Allahümme salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali seyyidine Muhammed. Fuzuli'nin Peygamber Efendimiz için yazdığı şiirini okuyacağız. Hak payine yetem der, ömledir mutasil, başını taştan taşa urup gezer avare su. Zerre zerre hakkı der, gahine ister salu nur, dönmez ol dergahtan ger olsa pare pare su. Zikrini natin, virdini derman bilir ehli hata, eyle kim defi humar için meyharu su. Ya Habibullah, ya hayrul beşer, müştakinim, eyle kim lebbi teşneler yenip diler hem vare su. Sensin ol bahri keramet kim şebbi miraçta şebni feyzin yitirmiş sabitu seyare su. Bimu duzahu naru gam salmış dili suzanıma, var ümidim ebri hisanın sepe ol nare su. Yeminim natimden güher olmuş Fuzuli'nin sözleri, ebri nisandan dönen teklü şehvare su. Habbı gafletten ola bidar olanda ruzu haşır, habbı hasretten dökende didarı bidarı su. Umduğum oldur ki ruzu mahşer mahrum olmayam, çeşmi vaslın vere ben teşne didare su. Gam günü etme dili bimardan tindiri, hayırdır vermek karanlık gecede bimarı su. İstek peyanın gönlünce hecrinde şefkim, Kevser talibi, nitekim mesti mey içmek hoş gelir hüşyare. Ravza-i kuyuna her dem durmayıp eyler güzar, aşık olmuş galiba ol server-i huş raftare su. Su yolun ol kuyudan toprak, ol tutsam gerek çün rakibimdir daha ol kuyu kuymam vare su. İçmek ister bülbülün kanın meğer bir renk ile, gül budağın mizacına gire kurtare su. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali seyyidine Muhammed.